Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videodan karşınızdayız. Bugün arkadaşlar command vi- videosu. Şöyle oynaya basalım. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün yamult ve evet var. Evet arkadaşlar, yamultma ve diğer bütün komutları yapacağız. Evet, tıkla bir açılmadı şurada el hareketi. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle girelim. Girelim. Yükleniyor. Arkadaşlar şöyle girdik. Şöyle bir yiyelim. Heh. Tamam arkadaşlar, şimdi bir tane şöyle atayım şunları. Ha. Komut bloğu. Bunu zaten yani şöyle şimşek çaktırma komutunu gireceğiz arkadaşlar. Ya ya şimşek çaktırma komutuna gireceğiz. Arkadaşlar şöyle girelim. Evet. Evet. Şöyle girelim. Heh. Evet arkadaşlar, bu el hareketi komutu ama bu çalışmıyor. O yüzden e, bakın bu çalışmıyor. Yani çalışıyordu, artık çalışmıyor. <laughs> Yani çok güzel çalışıyordu ama neyse. Arkadaşlar şöyle çalışmıyor. Bunu gösteremeyeceğim. Sonraki komutu gösteririm. Arkadaşlar şöyle seçini bir yaz. Buraya bir yazarsanız bu oluyor. Bir deneyeyim. Şöyle gözükürse dört yazalım. Şuna da dört yazalım. dört yazalım şöyle. Ve hadi lan. Yok, olmuyor. Neyse arkadaşlar, biz videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi size yürüdüğünüz yerde blok çıkarma ve yamultma komutunu göstereceğim. Bu bakın, yamultma P L. Yamultma komutu bu. Şöyle göstereyim. Execute position on run play animation Q S Evet arkadaşlar, çekelim. Dur, ben bir diğer açıyı alayım. Ha, arkadan arkadaşlar. Tamam, şimdi şalteri çektiğimde karakterimin yamultması, yamulması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, böyle karakterimiz yamuluyor. Evet arkadaşlar, bakın böyle. Böyle baya güzel oldu. Böyle bakın, evet arkadaşlar. Böyle birazcık değişik oluyor yamultma. Sadece yani ben bu kadar bulabildim. O yüzden yani acıyın bana ya. <laughs> Yani bu komutları bulmak için, için yapmak için yani çok uğraşıyorum. Abone olmayı, like atmayı bu unutmayın. Şöyle çekelim. Arkadaşlar şöyle bir dur. Ee, arkadaşlar şimdi bu tüm her, her şeye oluyor bu. Neyse. Şimdi şöyle şunu da düzelteyim kendime. Evet, tamam. Arkadaşlar şimdi e, şöyle bir bakalım. Heh, burada yürüdüğünüz yerde blok çıkarma komutu bu arkadaşlar. Bakın bu. Lightning bolt'u sileyim. Şöyle şuraya. Heh, buraya dört yazacağız. Dirt. Arkadaşlar dört, dirt yazıyoruz ya. Dirt yerine burayı istediğiniz bloğun adını, mesela bedrock yazarsanız yürüdüğünüz yerde bedrock çıkar. Şu an ben dört yazdığım için, dirt yazdığım için toprak çıkacak. Böyle koyayım. Bas bakayım şaltere. Evet arkadaşlar, yürüdüğüm yerde toprak çıkıyor. Baya güzel bir komut bu da. Evet arkadaşlar, şöyle tamam. Şimdi bakın buraya dört yazdım ya. Buraya mesela diamond block yazarsak elmas bloğu çıkacak. Bakalım. Şöyle tıkladım, diamond block yazarsak ve şalteri koyalım şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bakın yürüdüğüm yerde elmas bloğu çıkıyor. Evet arkadaşlar, şöyle. Arkadaşlar video birazcık kısa olacak. Yani neyse arkadaşlar, şöyle geçelim. Heh, şimdi e, yıldırım çaktırma komutunu sonra göster. Ha, bu ellikin kafa uçurma komutu arkadaşlar. Ellik böyle kafasını uçuruyordu ya. Şimdi onun komutu bu. Bakın bu. Evet. Yazın. Evet bu arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle yazalım. Heh. Şöyle. Evet arkadaşlar, böyle. Şalteri bıraktığınızda kafanız geri geliyor. Bu da el hareketi komutu. Şöyle el hareketi yapıyoruz. Göstereyim komutu. Komut bu. Dur. Şunu çekeyim ha. Komutumuz bu. Bir hand. Evet. Doğru. Doğru komut. Yazın. Evet, yazmanız için süre veriyorum. Evet, bu. Bu da aynısının A dokuz yüz doksan dokuz hali. Bu dokuz yüz doksan dokuz ne diye sorarsınız, sormayın. <laughs> Elin durma süresi yukarıda. Neyse, boş verin onu. Şöyle onay gecikmesini yalnız dört yapın bunun şeyine. Arkadaşlar şimdi bir tane de şimşek çaktırma komutunu vereceğim. Ha, bir de bu zaman makinesini vereyim. Arkadaşlar video bakayım kaç saniye olmuş. Ha, tamam. Birazdan bitireceğim. Bu zaman makinesi işlemi başladı. Bak. Böyle. Böyle arkadaşlar. Evet, bu. Buraya böyle S altı yazıyor ya. Oraya tabii ki de yazınca yazmazsanız e, kötü oluyor.